Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Survival serimizin ikinci bölümüne dalaşıyoruz. Arkadaşlar haydi bismillah diyerek şimdi gelişimimizi sağlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir önceki de bayağı bir taşlar. Taşlar bizi bayağı bir geliştirecek arkadaşlar. Hatta şimdi hatırlanalım. Çünkü madene ineceğiz. İki tane kazmak yapmak istiyorum ben. Şimdi. Gel şimdi bana şu madende işime yaramayacak şeyleri bir bırakalım. Arkadaşlar şimdi biz hemen şuradan torcumuzu da yapalım. Kaç tane torcu? Tam 32 iyidir. İyidir. Buna da şükür. Bu ne lan? Şimdi envanter düzeni çekmek istiyorum. Arkadaşlar bu yetmeyecek gibi düşünüyorum ben ya. Neyse gidelim. Yetmezse vallahi billahi sıçarım. O kadar eşya. Ama madeni nereden buluyoruz arkadaşlar? Kömür mü la o? Kömür kömür. Ben kızacağım arkadaşlar. Kömüre çok ama çok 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 ihtiyacımız var. Ben birkaç gün önce video dışında bir tane maden mi ne görmüştüm. Mağara mıydı maden miydi neyse adı. Arkadaşlar içinde bayağı bir şey vardı yani bayağı benim bayağı bir şey. Yok demem işte demir vardı. Kömür vardı falan da diplerini tam iyi göremedim biliyorsunuz yani. Karanlıkta tabii torcum da yoktu o zaman direkt aldım ben de. Bir şey mi zarar gördü lan?
Neyse kısalım. At zarar gördü mü arkadaşlar? Bu zarar gördü, sesi aynı. Ne böyle, ne böyle, ne böyle. Neyse şakalaşmaya bırakalım, öldüreceğiz. Hayvancağızı. Hayvan katil olacağız onlar. Polisler de gelip bizi direkt götürecektir. Arkadaşlar size bir tane fıkra anlatayım mı? Anlatayım hadi. 3 tane kardeş varmış. Üçü de bir odaya girmiş. Birinci odada sinek. İkinci odada ne vardı lan? Birinci odada sinek. İkinci odada arı. Üçüncü odada da böcek var. Karınca varmış. Yani karınca. Üç kardeş odadan çıkmış. Birisine arı sokmuş. Birisi üçüncüsüne de hiçbir şey olmamış. Demiş ki sana niye bir şey olmadılar? O da demiş ki bir tane karınca öldürdüm, hepsi cenaze namazına gitti. Yani basit. Yani basit. Oha anasını. Arkadaşlar var ya, biz maden işine bayağı bir giriştik. Bundan sonra tarım işine mi girişsek lan? Lan ekran. Ya ben bunları almam abi ya. Of, almam ya. Büyürsün güçsün. Denden denden. Orası maden değil ki lan, çıkıyor oradan. Bak şöyle, bak şöyle yapmasan görmeyeceğim ben. Şöyle. Lava. Hadi dalalım. Allah. Al işte. Allah belanı vermiş. Ben de maden diye. Ya benim bulduğum o maden neredeydi ya? Buralarda bir yerlerde olacaktı. Üf ya. Var şimdi kaybolurmuşuz arkadaşlar. Vallahi ya. GG oluruz biz bildiğiniz.
Arkadaşlar yok, bildiğiniz yok ya. Minecraft madeni mi yasaklı lan bize? Nasıl çıkacağız ha? Çok zor çıkacağız. Biz buradan 2 saate çıkarız. Tü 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 tü. Lan lan. Ya ben size bir tane soru soracağım arkadaşlar. Cevap verir misiniz bilmem ama. Arkadaşlar bazılarınız yalanlayacak ama gerçekten var. Herobrine. Biliyorsunuz zaten siz. Herkes tanıyordur. Tanımayanlar da videolarını açıp izlesin. Arkadaşlar gerçekten var. Bakın. Benim önceden bir tane kanalım vardı. Paskefol modda bildiğiniz gibi Survivor yapıyordum. İzleyenler bilmişti. Paskefol modda Survivor yapıyordum. Etrafımda da hiç hayvan falan yok arkadaşlar. Aşağıda Steve gibi bir şey var. Serverin de bildiğiniz gibi orada ne lan orada? Ha, multiplayer biliyorsunuz. Multiplayer da açık değildi arkadaşlar. Arkadaşlar Steve gibi bir şey bana bakıyordu. Gözleri tam iyi göremedim ama Steve'di yani. Arkadaşlar ben orada şüphelendim. Ama siz diyeceksiniz şimdi kanıtla. Değil mi? Arkadaşlar hemen ardından bir gün sonra evimi TNT'ler basmış. İçine. Bakın şöyle bakın bak. Diyelim ki bu ev böyle ya. Ben böyle geliyorum hiç eve bile giremiyorum. Her taraf TNT. Ondan sonra birdenbire buraya da basınç plakası falan var. Ona basıyorum TNT patlıyor. Veya basınç plakası olmuyor. Kendi kendine patlıyor. Garip garip şeyler oluyor ya. Ha bir de sandığımdan itemler çalınıyor. Onu da hiç dikkatimden kaçırmış değilim. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi ben? Bir tane umutla gittik ama elimiz boş döndük. Tarım işine mi kalksak? Tarım. Allah'ını seversen bırak şunu. Arkadaşlar Bir şey diyeceğim. Siz az önce bildiğiniz maden arayışına çıktık. O da benim göremediğim bir maden görürsünüz. Lütfen yorumlarda bir belirtin. De ben o hani maden olmaz o dediğim maden var ya, ben oradan biraz şüphelendim. Şüphelendim. Bu nedir lan? Bu ne abi? Bu ne? Birisi buraya yapıyordu. Kim abi? Şey olmasın ya. Bildiğiniz gibi Vlogman Multiperformer CP'de yapmışlardır ya. Üf. Bir tane çocuk serverimi trollemeye çalışıyordu. Akşam oluyor vallahi trollendim. Koş lan koş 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 koş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim isterseniz. Bu videoda çok bir şey yapmadık arkadaşlar. Önceki videoda geliştik. Gelişme videosuydu o. Arkadaşlar bu videoda çoğu sohbet oldu yani. Hatta ama lütfen affedin de. Benim maden bulmam lazım. Siz de anlamışsınızdır. Maden bulamayan olur, o duygu nasıl bir duygu bilirsiniz. Neyse arkadaşlar yatalım. Kalktığımızda videoyu sonlandıralım. Yatsana oğlum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum.